Hocam mavi tayfa kaç TYT denemesi atmalı?
Haftada bir tane yeterli hocam. Bazı haftalar ikiye çıkabilirler ama.
Peki konu çalışmaya devam.
Ve devam edeceğiz. Mecburen TYT'nin gri tarafları var ve 80'lere doğru gitmek istiyoruz. Biraz işimiz var bu tarafla.
Soru bankası tarafı nasıl olmalı?
Yeni soru bankalarında macera aramaya gerek yok. Ellerindeki soruların zaten gri tarafları, yani daha önce çözülememiş tarafları birikmiştir. Bir de çıkmışlar bizim işimizi görür genelde.
Süper. Geçelim AYT tarafına.
Ama şunu da söyleyelim mi? Mavi tayfanın sayısalcılarının sosyallik büyük ihtimalle eksiktir. Eşit ağırlık sözel tayfanın feni eksiktir. Oraya da yatırım yapmaya başlamalılar.
Aa, harika bir ekleme oldu. Peki hocam AYT tarafında denemeler?
Deneme haftada bir tane bizim işimizi çok rahat görür. Hatta çok konu eksiğimiz varsa buna bile kasmaya gerek yok Mart ayında.
Konu çalışmaları nasıl ilerlemeli?
Oo, hem de nasıl hocam. Bütün saatlerimiz buraya gitse de problem yok.
Çok güzel. Soru bankası peki?
Elinde inşallah iki tane soru bankası vardır ve eş zamanlı iki soru bankasından bütün konuları temizliyordur. Yoksa da bir an önce alıp oradan devam etmeli hocam.
Süper. Derece şansları var mı peki hocam?
Tabii ki şansları var. Hatta biliyorsun navigasyon koçluk sisteminde bütün o tayfamızla beraber gaza basmaya da Mart ayında devam edeceğiz. Aramıza da katılabilirler.
Süper. Bekliyoruz. Başarılar.